İlk düdük geliyor. Young Boys Galatasaray maçı başlıyor. Bölümde 2 gol yediler. Young Boys hata. Ceza alanı dışından bir şut. Young Boys. Kwadwo Duah sert vurdu ama sarı kırmızılı takım şimdi Sneijder topun üzerinden atladı. Bruma ceza alanında. Bruma çekti. Bruma ve gol! Mükemmel bir gol Bruma'dan. Sneijder mükemmel atladı topun üzerinden. Bruma ceza alanına girdi. Dar alanda mükemmel bir hareket ve harika bir son vuruş Bruma'dan. Galatasaraylılar Bruma'nın yüzüne aldığı darbe nedeniyle oyunun durmasını beklerken Young Boys durmadı, devam etti ve sonrasında bu tehlike. Umut'un pası bir an için hata. Frey ceza alanında. Frey vurdu Cenk. Umut'tan işte bakın. Frey bir top kaybı da Young Boys'tan. Şimdi Umut ceza alanı dışından kendisi vurmayı tercih etti. Hamit. Cenk bir an için hata. Cenk'ten top dışarı gitti. Top kaleye yönelmedi. Da kaptırıyor. Savunma arkasına pas. Offside olması lazım. Chedjou penaltı bekliyorlar ama oyun devam etti. Burada bayrak kalkmadı. Ve işte pozisyon. Ve ilk yarıyı bitiriyor. Maçın hakemi Hanni. Hakem ikinci yarı için işaretini verdi. Bruma ceza alanında. Bruma şimdi yaptı ortayı. Sekti top, şut imkanı. Birhan vurdu, top dışarıda. Da tehlikeyi büyüten isim. Ortayı da yaptı. Topun geliş şut imkanı olabilir. Vuruş geldi, top dışarıda. Michel. Hakem işaretini verdi. Sneijder yaptı ortayı, arka alan kafayla içeri çevrilen top. Son anda Von Bergen. Sol kanatta Kubo. Obexer ortaya çevirdi. Ceza alanı, tehlike var. Top dışarı gidiyor. Yine pas. Yasin bekliyor. Şimdi aradan Linnes'e. Lines ceza alanında. Lines ortaya çevirdi. Bir vuruş, top dışarıda. Bruma vurdu. Çok iyi getirdiler. Sağ kanattan Bruma'ya çok da güzel çıkardı. Alessandrini topu getirdi. Kubo. Ceza alanı dışı. Kubo vurdu. Cenk çıkardı. Yaratan futbolcu. Karşılayan Lines. Gajic yaptı ortayı. Arka alan kafa vuruşu. Son anda savunma, ikinci vuruş, top dışarıda. İşte Gajic'in yarattığı tehlike. Bu ortası. Kafa vuruşu Salih'ten dönüyor. Bruma şimdi pas verecek arkadaşını arıyor. Şık hareketler Bruma'dan. Lines'le paslaştı. Bruma ceza alanında. Bruma vurdu kaleci. Tribünleri tekrar coşturuyor. İşte Bruma bu hareketleri, ardından vuruşu.
Şimdi uzun bir pas. Karol'dan önce müdahale var. Ceza alanında Cenk. İşte az önce yaşanan tehlike Cenk kundu. Atak devam ediyor. Ceza alanı dışı şut imkanı. Sert vuruş. Abişer'in şutunda top dışarıda. Büyük bir mücadele var. Şimdi derin pas ceza alanı. Gol pozisyonu Cenk. İkinci hamle ve top ağlara gidiyor. Leax topu aldı. Leax topu ağlara yolladı. Emrah Başsan ceza alanına girdi Emrah. Emrah plase vuruşu savunmadan sekti kalecinin kucağına. Emrah Başsan. Sol kanatta Yasin top bekliyor. Yasin offside bayrağı şimdi kalktı. Geç de olsa kalktı bayrak. Zürih Galatasaray'a 3-0 yenildi ve Young Boys Galatasaray maçı da 1-1'lik beraberlikle tamamlanıyor.